Herkese merhaba, Murat Ünal Teknoloji Platformu'nda Oppo telefonlarından fotoğraf gizleme nasıl yapılır ve fotoğraflarınızı nasıl gizleyebilirsiniz, önüne nasıl şifre koyabilirsiniz? Hızlı bir şekilde ben Oppo üzerindeki bu özellikleri sizlere anlatayım. Şu anda elimde Oppo Reno 5 var ve bu Reno 5 üzerindeki fotoğrafları gizleme, daha doğrusu Oppo'nun bütün telefonları ve özellikleri aynıdır. Ama dediğim şekilde elimdeki telefon Oppo Reno 5 ve hızlı bir şekilde telefonun içerisindeki fotoğrafların hepsini nasıl şifreleyebilirsiniz? Bu özel kasa sayesinde bütün şifrelerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Peki bu özel kasayı nasıl getirebiliyorsunuz? İlk önce onları sizlere anlatayım. Ayarlar kısmına gelmeniz gerekiyor. Ayarlara geldikten sonra şifre ve verilere gelmeniz gerekiyor. Şifreye geldikten sonra burada özel kasa var. Özel kasaya geldikten sonra, yani özel kasa bölümüne geldikten sonra bunları istediğiniz gibi şifreleyebiliyorsunuz. Şu anda ben özel kasaya geldim ve burada parola girmemizi istiyor. Yani parmak iziniz kayıtlıysa parmak izinizi gireceksiniz. Ondan sonra burada fotoğraflarınız vesaire ne varsa hepsini buradan görebiliyorsunuz. Özel kasaya hemen en üst iki tık işareti var. Buraya tıkladıktan sonra ayarlar bölümü var. Ayarlar kısmında buradan özel kasa ana ekrana eklendi simgesine tuşladığınız zaman hemen ana ekrana geliyor. Burada da parolanızı değiştirebiliyorsunuz veya parmak izinizi ekleyebiliyorsunuz. Kendinize göre buradaki seçimleri de yapabiliyorsunuz. Ve şimdi gelelim fotoğrafları nasıl gizleyeceğimizi. Burada bütün işlemlerinizi yaptıktan sonra ana ekrana, özel kasayı ana ekrana ekledikten sonra fotoğraf gizleme kısmına gelebiliyoruz. Buradan fotoğraflara geliyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir ekran kaydı aldım ve buradan daha fazlası diyorum. Özel olarak ayarla kısmına geliyorum. Fotoğrafı buradan seçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi özel kasaya gitti. Ve şimdi özel kasaya bakalım. Bu fotoğraf gerçekten özel kasaya eklendi mi, eklenmedi mi? Hızlı bir biçimde özel kasaya geliyorum. Şu anda özel kasaya parmak iziyle giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraflar, bir tane fotoğrafım var burada. Buradan bu özel kasaya erişim sağlayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ana ekranda çektiğim fotoğraf şu anda mevcut. Buradan da herkese açık olarak ayarlanmışım zaten. Bunu da buradan kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz veya buradan çıkartmak istediğiniz zaman örnek olarak bu fotoğrafı artık özel kasadan çıkartmak istiyorsunuz. Buraya tuşladıktan sonra tekrar kamerayı işaretliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi tekrar hızlı bir biçimde özel kasadan çıkıp fotoğraflara geldi. Burada artı tuşuna bastığınızda ise kamerada bazı özel, yani gizlemek istediğiniz fotoğrafları alıp hızlı bir biçimde özel kasaya aktarılıyor. Özel kasanın şifresini vesairesini değiştirmek için hepsini ayarlar bölümünden bunları gerçekleştiriyorsunuz. Dediğim şekilde ayarlar kısmına geldiğimizde ise şifre ve verilere geliyoruz. Buradan özel kasayla ilgili bütün alanları yapabiliyoruz. Burada da uygulama kilitlerimizi yapıyoruz. Oppo ile ilgili istekleriniz eğer gelirse çok fazla yorumlar kısmında Oppo ile ilgili daha fazla video çekip kanalımıza yüklenecektir. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.